Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bakın bu iki fosforlu ve e, hardal sarısı rengimle çok güzel bir model göstereceğim. İkili battaniye modeli, bayılacaksınız. Ben kesinlikle bu modelden yapmayı düşünüyorum. Sizlere de fikir olacak diye düşünüyorum. Güzel bir model, tavsiye ederim. Şimdi hazırsak modelimin yapımına geçeceğim. Ben ilk olarak fosforlu rengimle başlamak istiyorum. Sizler de istediğiniz renkle başlayabilirsiniz. Zincirlerimizi yedi ve yedinin katları olarak çekeceğim için şu şekilde çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu bir model için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu üç tane model olur bu şekilde. üç, yani yedinin üç katı olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinin dört tane katını olarak zincirlerimi çekmiş oldum ben. Sizler de battaniye yaparken doksan çarpı doksan şeklinde ya da yelek yapmak istiyorsanız yeleğin ebatına göre yedi ve katları olmak üzere zincirlerinizi çekebilirsiniz. Daha sonra hemen yanındaki ilk zincire batarak sık iğne, yanındakine batıyorum, sık iğne, yanındakine batıyorum, sık iğne, yanındakine batıyorum, sık iğne. Bakın sık iğnelerimi bu şekilde yapıyoruz. Ne kadar sık iğne yapacağız hanımlar? Şöyle göstereyim. Bu sırayı tamamen sık iğne yaptıktan sonra iki sıra daha sık iğne yapacağım. Yani toplamda üç sıra boyunca, yani üç kat boyunca sık iğne yapacağım. Aynı rengimden. Bu sıradan hariç iki sıramızı da sık iğne olarak tamamlayacağız. Şimdi ben kamera arkasında üç sıra olmak üzere sık iğnelerimi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın ben üç sıra sık iğnemi tamamladıktan sonra şimdi artık hardal sarısı rengime geçiyorum. Hemen sarıyoruz elimize. Bakın ilmeği arkadan tutarak hemen arasından geçiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve fosforlu turuncu rengimi alttan sıkıyorum. Modelimi çevirdim. Daha sonra hemen bu baştan başlayarak yedi tane sık iğnemi yine aynı şekilde yapıyorum. bir, iki, üç. Evet, yedi tane sık iğnemden sonra bakın burayı izleyeceğiz. Hemen son battığım değil, bir öncekinin, hemen bakın bir öncekinin altındaki boşluğa batarak bir ilmek alıyorum. Hemen onun altındaki boşluğa batarak bir ilmek alıyorum. Hemen en alt zincirde bakın çaprazdaki, bakın şöyle çaprazdaki boşluğuna batarak bir ilmek alıyorum. Hemen şimdi yukarı doğru tırmanacağım. En alttakinin hemen üst çaprazındaki boşluğa batarak bir tane, bir tane de ilmeği bakın bunun şöyle bu battığımın bir çaprazına şu üstüne gelecek şekilde ilmeğimi alıyorum ve tığımdan tek seferde çıkarıp kapattım. Arka tarafı çeviriyorum. Bakın burada bir tane sık iğnem kaldı. Hemen onu da şöyle kapatıyorum. Bu benim birinci sık iğnem olmuş oldu. Daha sonra hemen sırayla tekrar ediyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem, beş, altı ve yedi. Bakın yedi tane sık iğnemi yaptım. Daha sonra yine aynı şekilde bakın ilk battığım değil, hemen bir öncekinin şöyle altındaki boşluğa yani batarak bir ilmek. Hemen bakın bunun altındaki boşluğa batarak bir ilmek. Hemen bakın bu battığımın alt sırasının hemen şuradaki çaprazındakine batarak bir ilmek. Şimdi yukarı doğru tekrar ediyorum. Hemen bakın en alttakinin bir üst sırasındaki çaprazındakine batarak bir ilmek. Hemen bunun bir üstteki bakın çaprazındaki boşluğa batarak bir ilmek batıyorum. Tek seferde çıkarıp kapatıyorum. Arka tarafta bakın şurada kalan bir tane sık iğneme batarak şöyle ilk sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra ikinci sık iğnem, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğnemi yaptım. Bakın yine aynı şekilde bakın ikincinin yani bir öncekinin battığımdan hemen altındaki boşluğa batarak bir ilmek. Hemen onun hizasındaki altındakine batarak bir ilmek. En alt sırada bakın onun çaprazına gelen Boşluğa batarak bir ilmek. Şimdi üst sıraya doğru çıkıyorum. Hemen bunun çaprazında bir üst sıradakine bir ilmek. Hemen bakın bu battığımın bir üst sırada çaprazına batarak bir ilmek. Hepsini tek seferde çıkarıp kapatıyorum. Arka tarafta bakın burada bir ilmeğim kaldı. Batarak kapattım. Bu benim birinci sık iğnem oldu. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın bir tane de zincir çekiyorum. yedi tane sık iğne ile başlamıştık. yedi tane ile kapattık. Şimdi bakın bu sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra bir üst sıraya bir zincirle geçiyorum. Modeli çevirdim. Bu sıramızda tamamen sık iğne yapacağız. Hemen bakın birinciden başlıyorum batmaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın yedinciyi buraya batmıyorum. Buraya batarsanız ilmek çoğaltmış oluyorsunuz. Hemen bu karşı tarafta bakın şuradaki şu boşluğa batarak yedinciyi buraya yapıyorum. Yine aynı şekilde başlıyorum. bir, iki, üç, bakın dört, beş, altı. Bakın buradaki boşluğa batmıyorum. Hemen bakın buradaki karşısı var buraya. Bu kısma batarak yedinciyi buraya yapıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, bakın altıyı da batıyoruz buraya. Şöyle tekrar batayım. Bakın yedinciyi bu ilmeğe batmıyorum. İlmek çoğaltmış oluyorsunuz. Hemen yok şuradaki karşısına batarak bakın şu kısma karşıya batarak yedinciyi buraya yapıyorum. Bu şekilde yedi tane yedi tane biliyorsunuz aralardaki trabzan sayıları şey sık iğne sayılarını çoğaltmamaya dikkat ediyoruz. O yüzden sayarak yaparsanız sık iğnelerinizi modeller arasında benim gibi ilmek çoğaltmış olmazsınız. Bakın bu arka kısmı, şöyle ön kısmını da gösterelim. Şimdi ne yapacağız? Bir üst zincirli üst sıraya geçeceğiz. Ben bir sıra sık iğne yapmış oldum. Toplamda aşağıda olduğu gibi üç sırayı bu renkli sık iğne yapacağız. iki sıram kaldı yani. iki sıramı da kamera arkasında tamamlayacağım sık iğnelerimin. Tekrar görüşeceğiz. Evet, üç sıra sık iğnemden sonra, sarıdan sonra yani. Şimdi artık turuncu rengime geçiyorum. Bakın burada koparmamıştık. Şöyle Turuncuyu ilmeğimden geçiriyorum. Sarıyı hafif sıkıyorum ve bir zincirle modeli çeviriyorum. Yine aynı şekilde ilk önce şu e, papatya ya da ne bileyim çiçek görünümünü yapacağız. Bakın şimdi burada yapacağımız şey şöyle göstereyim. Şimdiki modeller üst üste gelmeyecek. Bakın şu aralara gelecek şekilde yapacağız modellerimizi. Yani çaprazmış gibi böyle boşluklu, şu boşluklara gelecek şekilde yapacağız. Yani yedi tane e, sık iğneden sonra değil, şu an üç tane sık iğne yapacağım. üç sık iğneden sonra modelimi kurgulamaya başlayacağım. Evet, bakın bu araya denk getireceğim yani şu görünümlü modeli. Ne yapıyorduk modelimizi yaparken? Battığımızdan bir öncekine bakın. Bir öncekinin altındaki boşluğa hizaya denk getirerek bir ilmek. Hemen onun altındakine bakın. Bir ilmek. Bakın şöyle hemen çaprazının en alttan bir ilmek alıyoruz. Şimdi tekrar aynı şekilde yukarı çıkacağız. Bakın hemen bu en alttakinin bir üst sıradaki çaprazına, hemen bunun bakın bir üst sıradaki çaprazına batarak tek seferde çıkarıp kapattım. Arka tarafta bakın burada bir ilmeğim kaldı. Oradan geçirerek ilk sık iğnemi yapıyorum. Daha sonra ikinci sık iğnem üç, dört, beş, altı ve yedi. Aralardaki sık iğne sayısı değişmiyor. Yine yedi sık iğne. Sadece tek değişen sarıya geçtiğimizde başlangıçta ve bitişte yani yedi sık iğne ile başlayacağız. başlayacağız. Fakat fosforlu rengime geçtiğimizde ise üç sık iğne ile başlayacağız. Bunun amacı da bakın modeli şöyle aralıklara denk getirebilmek. Yoksa aradaki bu yedi sık iğneler aynı şekilde devam edecek. Daha sonra bakın ikinci modeli uygulayacağız. Yine aynı şekilde bir ilmekten öncekinin bakın hemen altına denk gelecek boşluktan bir ilmek. Hemen onun altından bir ilmek. Bakın bunun hemen çapraz altından bir ilmek. Şimdi yukarı doğru çıkacağız bakın. Battığımın hemen bir üst sırada çaprazından bir ilmek. Şimdi ise burada ise bakın burada battığımın bir üst sırasının hemen çaprazından bir ilmek, tek seferde çıktım, kapattım. Şöyle arka tarafta bakın şöyle bir ilmeğim kaldı. Ona bir sık iğne. Bu benim birinci sık iğnem olmuş oldu. İkinci sık iğnem üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedinci sık iğnemi yapmış oldum.
Şimdi ise yine bu araya aynı şekilde modelimizi kurguluyoruz. Bakın hemen bir son battığımdan bir öncekinin hemen altındaki boşluğa denk gelecek şekilde bir ilmek. Hemen bakın onun altındaki boşluktan şöyle göstereyim. Bir ilmek. Hemen bakın onun altından hemen ortaya gelecek şekilde bir ilmek. Şimdi aynı şekilde üst sıraya çıkıyoruz. Bakın hemen bunun bir üst sırada çaprazından bir ilmek. Bakın burada da bunun bir üst sırada hemen çaprazından bir ilmek alarak tığımdan tek seferde çıkarıp kapattım. Arkadaki ilmeğimden sık iğnemi yapıyorum ve bakın bu benim ikinci sık iğnem. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yine aynı şekilde buraya da son modelimi yapıp arkasından üç tane sık iğnemi yapıyorum kamera arkasında. Evet, bakın bu benim modelimin büyümüş hali. Bakar mısınız? O kadar güzel, o kadar tatlı bir model oldu ki kesinlikle bu modelden battaniye yapmanızı, yelek yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu haline bakar mısınız? Ben bayıldım. Bunu da çok kolay. Gösterdiğim gibi şu iki sırada tarif ettiğim gibi <clears throat> yaparsanız sizle büyütçe bu şekilde ulaşacaksınız. Şimdi de yapmak isteyen hanımlara kolay gelsin. Video beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.